Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Saygılar, hürmetler efendim. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir hanım misafirimiz var. Evet, biraz önce yarışan hanımefendi misafirimizin kuzeni. Evet, şu an kendisi yarışacak. Evet, bakalım son durum nedir yarışmacımızda?
Çok güzel.
Güzel mi? Rahatladın mı?
Çok rahatladım.
İyi, tamam. Evet arkadaşlar, durumu artık tahmin edebilirsiniz. Evet, önce ve sonra. Evet, 1,5 kilo et yedi. Az değil tabii ki de. Bir önceki 1,5 kilo et yedi.
İçeride tatlı yemek istersen tatlı verelim.
Tabii.
Ne yemek mi?
Birazdan tatları beraber ikram edelim.
Soda verir misin?
Evet, Ebru Ataş, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Evet, Facebook takipçileri, bu arada yayını lütfen üye olduğunuz grup sayfalarında bol bol paylaşmanızı rica ediyorum. Evet, ilk etapta 100 adet çöp şiş geldi. İlaveler sıcak sıcak parça parça gelecek. Her yarışmacımızda olduğu gibi ekranda gördüğünüz yarışmacı misafirimizde de sıcak sıcak ve parça parça gelecek. Etleri orta sulu arkadaşlar. Orta pişkin istedi. Çok kuru bir et istemediler. Yani gerçekten ben bu ete kefilim. Pişkinliğinden kaynaklı et lokum gibi olmakla kalmayıp bir de çok lezzetli. Ama çok kurutursanız ben o ete kefil değilim arkadaşlar.
<laughs>
Bir daha, bir daha.
Ara ara geliyor. Ay. Hiç göründüğü gibi değilmiş.
Evet, Ahmet Akkuş, inşallah efendim İstanbul hedefimiz ve amacımız ve hayalimiz var. Neden olmasın bir gün İstanbul.
Dönüşümüz sana bağlı.
Evet, kuzeni kazanamadı arkadaşlar. 150'de tıkandı. Daha doğrusu 150. çöp işi görmedi bile. 130 tane net yedi. 1 kilo 300 gram.
Barajı da yetmiyor.
Yaparsın.
Evet, bu arada TikTok üzeri keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler şuradaki takip et butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bugün iki canlı yayınımız daha olacak. Tekrarlıyorum. O yayınları da izlemek isteyenler şu anda bizleri takip edip artık geniş ailemize katılabilirler.
Alo.
Evet, bakalım kimler keşfetten gelip bizleri takip etmiş, tek tek okuyacağım.
Facebook'tan buluyorlar, ben yedim sıra Funda da.
Alt ekranda yeni takipçilerin isimleri düşmeye başladı.
Biz de son anda Facebook'tan bulduk.
Ceylan Engin, Selin Çiftçi, Bahri 76, Papatyam 386, Fatma Nur 01, Ak Yasemin, Fadime Emil, Deniz 2010, Dilek Korkmaz, Tuğba 251, aramıza hoş geldiniz.
Ben yiyemedim.
Edikra Demir, teşekkür ederiz desteklerin için, sağ ol. Mercan Tinay, Ceren Utku. Evet, bu arada yarışmacı misafirimiz sessiz ve sakin bir şekilde ilerliyor, hem de çok güzel ilerliyor. Evet, henüz 4,5 dakikası oldu. Önündekiler tükenirse 100 adet bitecek arkadaşlar.
Yiyemedim. Seni duymuyorum anne. Funda yiyor şimdi. Dur. Dur, Funda'yı açayım.
Evet arkadaşlar, kuzeni 150'yi göremedi. Yani 150. çöp işinde tıkandı.
Alo. Funda yiyor. Daha yeni başladı o. Ben yiyemedim. Funda yiyemedim herhalde. İşte 150'ye başlayamadım. Bitti. Daha yiyemedim.
Arkadaşlar birçok yayında belirtiyorum, yutabilenlerin kazandığı bir yarışma.
Yiyemedim. Ben yiyorum. Bilmiyorum.
Evet, yutabilenler kazanır.
Tamam.
Çok çiğneyenler çabuk doyarlar arkadaşlar.
Evet, yerimiz sadece Denizli'de. Başka hiçbir yerde yerimiz yok efendim. Sadece Denizli'deyiz. Evet Serkan abi, camı kapatır mısın lütfen? Evet, ilk etapta 100 adet tekrarlıyorum. Şu an yüzünü yiyor arkadaşlar. Yiyemiyor. Yani yiyor daha doğrusu. Güzel yiyor. Evet, etler de orta pişkin. Şöyle göstereyim. Sulu pişkin. Et kuru bir et değil. Kendisi özellikle böyle istedi. Maşallah. Tuzdan geçilmiyor.
Alo. Daha yeni başladım. Anca
Evet, Facebook izleyicileri, etler sulu.
Yeter.
Evet, kuru bir et değil. Kuru istemedi. Özellikle sulu pişkin istedi misafirimiz. Evet, az önce yarışan şu an yarışanın kuzeniydi arkadaşlar. Evet, şu an yarışan misafirimizin kuzeniydi. Maalesef kazanamadı. Evet. Abi şu camı da kapatın. Bak bir temizlik anında açılıyor, doluyor, geliyor. Evet arkadaşlar, bizim maalesef ilaçlama saatlerimiz aslında. Bu saatler sakin saatler olduğu için, böyle ilaçlama saati olduğu için maalesef problem oluyor. Böyle bir 15-20 dakika böyle olacak, yapacak hiçbir şey yok. Evet, bir de doğayla, yeşillikle su alanı bir yer. Canlı yayın zorunlu değil arkadaşlar. Birçok yayında belirtiyorum. Artık canlı yayın zorunluluğu kalktı. Dileyenler canlı yayınsız yarışabiliyorlar.
Şunu alayım, yemek istediğinde ye de şuna seni rahatsız ediyorlar. Kapıma geliyorlar. Ekmeğini yemek istediğinde alırsın orada. Evet, dilerse ilavelerini daha kuru alabilir. Evet, şu an 10 dakikası oldu. Henüz 35 dakika gibi çok uzun bir süresi var. Arkadaşlar her çubukta 3 et bir yağ var. Yakından göstereyim. Evet, şöyle 3 et bir yağ. Evet, yakından görün efendim. Evet, bunlar sulu pişkin. Çok kuru pişkin değil arkadaşlar. Her bir çubuk 10 gram. Altı gelir üstü gelmez. Birçok yayında belirtiyorum. Her bir şiş 10 gram, altı gelir üstü gelmez ki ekranda daha da iri görünüyor. Onu da söyleyeyim. Ekranda çok daha iri görünüyor. Hala daha gülüyor musun? Evet, hala daha gülüyor.
Benden geçti ya, gülüyorum artık.
Evet, ayranı bitti arkadaşlar.
Ay.
Kıt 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 kıt.
Yaparsın.
Oh ne kadar güzel güldük.
Ben tam kola alabilir miyim?
Tamam. Evet, Serkan Bey, yarışmacımız kola istiyor. Bir kola getirin de hemen tıkansın.
Vazgeçtim, kola istemiyorum. Çay istiyorum.
Tam çay istiyormuş, çay getir.
Evet, biri yazmış. Hayırdır demiş. Kırmızı et diye millete tavuk mu kekeliyorsunuz? Tavuk mu?
Yok, et çok güzel.
Hayır, tavuk gıdıklaması gibi bir şey geldi dediler de. Arkadaşlar tavuk falan kesmiyoruz ya. Ne tavuğu ya? Arkadaşımız gülüyor sadece. Bakın ses buradan geliyor.
Ha.
Aa, vallahi tavuk kesmiyoruz. Kırmızı et veriyoruz. Hele bak bak bak, gül gül aynı odur. Bak bak gülsün bir. Heh. Evet gördünüz. Bizde yalan yok. Yani vallahi etlerimiz kırmızı et. Vallahi da billahi da çok lezzetli, çok yumuşak, çok keyifli bir ettir. Vallahi de chicken değil, billahi de chicken değil. Yani chicken sesi gelmiyor arkadaşlar. Hanımefendi gülüyor sadece. Evet, bu arada Facebook takipçileri, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız ekranda gördüğünüz üzere 505 002 20 20. Arkadaşlar bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsun. Sadece WhatsApp. Evet, şeker atıyor musun? Kaç tane? Ha, gelmiş tamam.
Kaç oldu? İçerim.
Kaç dakikan oldu? 14 dakikan olmuş. 15'e gireceğiz. Son yarım saatine giriyoruz.
Yersin. Sen yaparsın. Bizim ikisinin toplamını yapalım. Olmaz mı?
Ha evet, öyle olursa
Biz ikimiz bir sayılırız. <laughs> Benziyor zaten. Boş ver üstünü. Sen yemeğe bak.
Evet, biri demiş bu bayanlar dalga geçiyor. Arkadaşlar niye dalga geçsinler? Kimse gülmesin mi?
Eğlencesine geldik zaten.
Yani bu hayatta herkes ağlasın mı?
Zaten eğlencesine geldik.
Yani kimse gülmesin mi yani?
Yani.
Gülmek de mi suç oldu? Neden hemen her şeyi kötüye yorumlayıp hemen kötü yerlere çekiyorsunuz?
Evet, yaşadığı olumsuz durumdan bile keyif alıp gülen insanlara ne mutlu. Evet, burada geldi, yarışmayı kazanamadığı halde gülüyor. Öyle bir yapısı var, gülüyor, kendine iyi geliyor, kendini öyle motive ediyor. Yani bu suç mu? Niye gülüyor diyor. Niye gülmesin?
Fiyatın anahtarı sizde mi?
Erdal'da. Evet, Kenan Bey demiş, abi tuzak bir sayık, tuzak, neyi tuzak kardeş? Yani akraban girdi kazanamadı, ne yapabiliriz? Evet, kendi beceri yarışması, kendi şeyini, yani yemeyene zorlama ağzına tıkayalım burada yesin diye. Bizim suçumuz günahımız ne kazanamayınca yani? Neyi sıkıntı? Ya ne bekliyorsun? Çok mu kolay bir iş görünüyor oradan? 3-4 kilo etten bahsediyoruz. Hiç kolay değil. Akrabam girdi kazanamadı, tuzak. Ya tuzakla ne alakası var? Akraban çocuk muydu ki geldi burada tuzağa girdi? Aklı başında bir insan değil miydi? Kendini bilmiyor muydu? Akrabam girdi kazanamadı, tuzak. Neyi tuzak? Her şey canlı yayında. Bir sıkıntın varsa bak, Allah'a hamdolsun devlet var, asker var, polis var, kanun var, nizam var.
Bir tane de ye, belki yersin zorla.
İstediğin yere şikayetini sun.
Ye ye.
Akrabam kazanamadı, kazanamadı, kazanamadı kardeş. Ne yapabiliriz?
Yavaş ye sen ye.
Evet, herkesin aklı kendine yetiyor arkadaşlar. Yani herkes olgun insanlar.
Efendim.
Herkes ne yaptığını, nereye geldiğini, nereye gittiğini biliyor. 100 defa söylüyorum, çok zor bir yarışma. Göründüğü gibi kolay değil. Ben kendim bile yiyemiyorum.
Salata değil de veriyor. Soğan. Salata
Evet, imkansız bir yarışma değil. Sadece zor bir yarışma. İmkansız olabilmesi için şu ana kadar hiç kimsenin kazanmamış olması lazım. Evet, gayet de imkanlı bir yarışma. Gayet de kazananlar mevcut. Evet, eti yutanlar lokum gibi alıp götürüyorlar ödüllerini. İmkansız değil ama çok zor.
Oha sen çıkmıyor yüzüme. Düşün. Yutarsan.
Evet, genel izleyici arkadaşlar, herhangi bir sıkıntısı, problemi olanlar, Rabbime hamdolsun binlerce defa her gün şükrettiğim bir konu var. Çok şükür askerimiz var, çok şükür polisimiz, devletimiz, kanunumuz var.
Konuya girmişken de Rabbim hiçbir ülkeyi devletsiz, başsız bırakmasın. Herhangi bir problemi olanlar efendim kanunen bir sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorlarsa her şekilde zaten sosyal medyada canlı yayınları mevcuttur. İstediğiniz yerlere şikayetlerinizi sunabilirsiniz lütfen. Evet, kanunen vatandaşlık hakkınız olarak arkadaşlar kanuni haklarınızı kullanabilirsiniz ve ben birçok yayında söylüyorum. Dileyenler kendi etlerini getirip yarışabilirler. Kaç dakika bakalım? 18 dakika. Dileyenler kendi etleriyle gelip yarışabilirler. Kendi hazırladıkları etlerle. Yalnız tek bir şartımız var bizim de bu durumda. Bilmediğimiz markaların etlerini kendi ocağımızda pişirmiyoruz. Kendi ocağınızda alıp, kendi kömürünüzde alıp kendinizin pişirmesi şartıyla.
Çok tuzsuz geliyor.
Edetler tuzsuz. Ramazan kardeşim sağ ol cansın. Evet. Ablanın elinde ne yazıyor diyorlar. Çok merak etmişler.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum, avucunun içinde bir şey mi yazıyor?
Adım imza.
Adı ve imzası yazıyor.
Ben bir çay daha alabilir miyim?
Evet, bir 20 adet. Aynı şekilde mi pişsin gözüm?
Biraz daha pişebilir.
Kurum istiyorsun.
Pişirirken tuz atma ihtimali
Yok, biz onu ayarlayamayız. Evet, fazla atarız, şey yaparız. Hoş değil. Biz sistemi bozmayalım. Tuzu sen burada sıcakken at. O çeker zaten. Arkadaşlar ete tuz atarsanız pişirirken et sertleşir. Bu yüzden ben etimin kalitesini düşürmek istemiyorum. Yoksa mevzu tuz atmamak değil. Tabii ki de burada misafirlerimize her konuda yardımcı oluyoruz. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Etleri tuzlayıp pişirmeyin arkadaşlar. Et sertleşiyor. Zaten biraz da pişkin istedi. Birazcık zaten sertleşecek. Bunun gibi yumuşak gelmeyecek şimdiki gelenler. Pişkin istediği için.
Yaparsın. Var mı? Yaparsın. Ben hiç yaparım güvenmiyorum.
Ha?
Yapabilir miyim sizce?
Bence soruyorsun fikrimi, dobra olayım mı? Yapamaz. <laughs> Kızma darılma yok. <laughs> Biraz daha zorla.
Yok. Daha değil.
Emin misin? Demek ki yapamaz.
Evet arkadaşlar, tadında bırakıyor. Madem öyle sen bilirsin. Evet arkadaşlar.
Ben kadar da yiyemedim.
Evet, yayını kapatıyorum. Facebook takipçileri tekrarlıyorum. Yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsun. Sadece WhatsApp efendim. Yarışmaya katılım sağlamak isteyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsun. Evet, ilaveler iptal Serkan Bey. Evet gözüm. Bir dakikanızı rica edeceğim. Buraya ilk defa geliyorsunuz. Ben sizi ömrü hayatımda rüyamda bile görmedim. İşletmeye girdiğinizden ve yarıştığınız süre içerisinde işletmemizin hizmeti, sizlere karşı davranışı ve özellikle etler ve yarışma hakkında duygularını lütfen belirt. Olduğu gibi olması gerek.
Etler çok güzeldi. Ama insan tabii haliyle doyuyor belli bir yerden sonra. Yani buraya gelip gördük, sizleri tanıdık.
Sağ ol kardeşim.
Çok iyiydi yani, güzeldi. Bizim için bir macera oldu.
Ama zorluğunu da belirt yani ne kadar zor bir yarışma olduğunu.
Evet, çok zordu ki ben yerim diye geldi hani. Normalde yiyen bir insanız ama yani yiyemiyormuşuz.
Evet.
Et seven insanlar olarak biz geldik hani yeriz düşüncesiyle ama çok doydu, çok güzeldi.
Eyvallah. Evet, bizi de sıkı takip ediyorsunuz. Ben birçok yayında da zorluğunu belirtiyorum. Hiçbir şekilde kolay olmadığını zaten söylüyorum. Tamamıyla yutma yarışması. Yutması kuvvetli olanlar gelsin.
Göründüğü gibi kolay değil gerçekten.
Değil.
Kolay olarak yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar göründüğü gibi kolay değil. Bunu ben söylüyorum, ben söylettiriyorum. Ama burada güzelim işletmemde ve